Herkese merhabalar. Bu kısa videoyla sizlere Trend Micro Partner Portal üzerinde yeni gelen case yönetimi arayüzünü tanıtmak istiyorum. Bunun için tabii ki öncelikle Partner programa üye olmak gerekiyor. Partner program ekranına giriş için Trend Micro'nun kendi sitesi üzerinden oturum aç diyerek Partner programa tıklıyoruz. Burada Partner programın giriş ekranına gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Burada üyeliği olmayan arkadaşlarım için Register seçeneğinden ilgili formu kurumsal mail adresleriyle doldurarak kayıt olmayı sağlayabilirler. Kayıt olan arkadaşlarım için ise giriş yaparak bu case yönetimi ekranına giriş yapabilirler. Daha önce giriş yapmayan arkadaşlar için kısaca özetlemek gerekirse Sales altında Sales Library'de Trend Micro ürünlerine ait bir takım dokümanları, bir takım PDF ve PowerPoint sunumlarını bulabileceğiniz bir kütüphane mevcut. Partner program altında NFR lisanslarını, sizlere tanımlı NFR lisanslarını görebilirsiniz. Education altında bir takım interaktif videoların ve eğitimlerin olduğu bir portale erişebilirsiniz. Support altından ise case'leri yöneteceğimiz ekrana, Post Sales Support ekranına erişebiliyoruz. Buradan bir case açabiliriz ya da mevcutta açmış olduğumuz case'leri yönetebiliyoruz. Bir case açma senaryosu yapacağım. Öncelikle case açabilmek için tabii ki müşteri bilgisinin olması gerekli. Case açarken benim kullandığım yöntem müşteriden aktivasyon kodunu istemek ve bu aktivasyon koduyla burada arama yaptığınızda doğrudan müşteri bilgilerini görüyorsunuz ve evet, doğrudur, bu müşterim adına case açacağım diyoruz. Hemen altında ürünlerle ilgili profiller mevcut. Burada benim daha önceden açmış olduğum profiller var. Bu senaryoda yeni bir profil oluşturalım. Bu profilin ismini Office Scan 6 yapalım. Burada trende ait bütün ürünleri görebiliyoruz. Case açacağımız ürünü seçiyoruz. Bu senaryoda bu durumdan etkilenecek işletim sistemlerini seçiyoruz. İlgili product dilini ve bu üründe kullanmış olduğum engine'leri seçiyorum ve bir profil oluşturuyorum. Profilimi oluşturduktan sonra ya case açma opsiyonuyla devam edebilirim ya da bir sample'ın Trend Micro'nun laboratuvarına yönlendirme noktasında aksiyon alabiliyorum. Case açma senaryosu yapalım.
Case açma senaryosunda bir takım kategoriler var. Bu kategorilerden kısaca bahsetmek istersek ürün, appliance olan ürünlerin hardware'leri noktasında bir sıkıntı veya bir sorun varsa buradan devam ediyoruz. Konfigürasyonla ilgili bir soru veya sorununuz varsa buradan devam ediyoruz. Installation'la ilgili yine bir soru soracaksak buradan devam ediyoruz. Buradaki kategorizasyona uymayan bir sorumuz varsa buradan devam ediyoruz. Ürünle ilgili bir performans problemimiz varsa buradan devam ediyoruz. Sistem crash olmuşsa, yani mavi ekran, arayüze erişememe vesaire gibi bir durum varsa buradan devam ediyoruz. Ürün veya agentların uninstall'u ile ilgili bir sorumuz varsa buradan devam ediyoruz. Update geçilmesi ya da geçememe durumu ya da mevcutta var olan update'in bir önceki versiyona rollback yapılması noktasında bir soru veya sorunumuz varsa buradan devam ediyoruz. User interface'lerde, management interface'de ya da admin guide'da installation guide ile ilgili bir soru veya sorunumuz varsa buradan case açıyoruz. Herhangi bir malware'ı buldu ve silemediği bir senaryo için buradan case açıyoruz. Spam olmadığını düşündüğümüz bir takım maillerimizin spam'e takılıyor olmasıyla ilgili bir durum varsa buradan case açıyoruz. Herhangi bir URL'in yeniden sınıflandırılmasını istiyorsak, hatalı bir sınıflandırma var olduğunu düşünüyorsak buradan case açıyoruz. Herhangi bir sample'ın hatalı olarak virüs olarak işaretlenmesiyle ilgili bir durum varsa buradan case açıyoruz. Ya da CLP Customer Licensing Portal account ile ilgili ya da lisanslama veya aktivasyonla ilgili bir sorunumuz varsa da buradan case açarak ilerliyoruz. Bu senaryoda sistem crash olduğunu düşünelim. Burada case ile ilgili bir subject, bir başlık belirtiyoruz. OSCE Management Interface Down diyelim. Açıklama olarak da burada tabi size bu başlıkla ilgili daha önceden var olan dokümanları ya da Trend'in sitesinde var olan çözümleri incelemenizi öneriyor. 503 hatası aldığımızı varsayalım. Case açmadan önce yapmamız gereken yaptığımız adımları burada belirtiyoruz. IIS restart, pardon.
VM restart gibi gibi. Case Diagnostic Tool ile ilgili sunucunun logunu almış isek buradan bilgisayarda ilgili dizini göstererek bunu upload ediyoruz. Attach olarak ekliyoruz. Case'in severity'sini giriyoruz. Low'dan critical'a gidecek şekilde, eğer iş akışımızı etkileyen bir durum varsa critical olarak ya da hiçbir şekilde iş akışımızı etkilemeyen sadece bir soru veya bir öneriniz varsa low diyerek case'imizi açabiliriz. Critical dediğimizde etkilenen işe olan etkisini de burada girmemizi bekliyor. CC e-mail'de de müşterimizin mail adresini giriyoruz. Bu sayede her türlü güncellemeden müşterimiz de doğrudan bilgidar oluyor. Geri dönüp senaryonun herhangi bir sample'ı upload ederek analiz edilmesi için upload edilmesi senaryosuna döndüğümüzde ise yine bir subject belirtiyoruz. Virüs pattern yöntemimizi Smart Scan, Conventional Scan şeklinde seçiyoruz. Buna bir subject belirtiyoruz. Ve ilgili sample'ın virüs, no virüs ya da infected şeklinde zipleyerek ya da sıkıştırarak attachment olarak ekliyoruz. Akabinde yine müşterimizin CC mailine ekleyerek müşterimizin de her türlü güncellemeden haberdar olmasını sağlıyoruz. Case açma senaryosu bu şekilde. Geri dönüp mevcutta açmış olduğumuz case'lere bakacak olursak, burası da case yönetim ekranı. Yalnızca açık olan case'lerimi görmek istiyorum. İlgili case numarasının üzerine geldiğimde case ile ilgili yapılmış tüm işlemleri geriye doğru benim karşı tarafa, karşı tarafın bana vermiş olduğu cevapları görebiliyorum. Case'in severity'sini, case'in durumunu değiştirebiliyorum. Case'i buradan kapatabiliyorum. Case ile ilgili yeni güncellemeler yapabiliyorum. Yeni upload'lar yapabiliyorum. Ve case'i buradan bu şekilde yönetebiliyorum. Case yönetimi de bu şekilde arkadaşlar.